Çok istenen part 2 geldi.
Sahte balık yemi jig. Toka.
Ben de diyorum tokam nerede?
Ben dilek tutup denize para atıyorum, adam geri topluyor.
Yerli ve yabancı bozuk paralar çok çıktı arkadaşlar. Yine bir toka. Evet, bu paralar hangi ülkelere ait ve değeri nedir hiçbir fikrim yok. Bilenler varsa yoruma yazabilir.
Türklerden çok Ruslar geldiği için Rus rublesi onlar.
Bunun ne olduğunu ben de anlamadım ama güzel bir şeye benziyor, aldım. Bir adet bayrak. Yine bir sahte balık yemi yani jig. Olta balıkçıları oldukça üzgün sanırım. Yine bir kase biçlerden düşmüş.
Abi çeyiz neredeyse tamam.
Kurşun.